Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 3'e devam ediyoruz arkadaşlar. Artık 3. bölüm oldu. Tam tamına 3. bölüm oldu. Hem de bir günde 3 video. İsterseniz devam edelim bir dakika arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Dövüş. Bitti, tamam. İkinci tur hemen. Hadi bakayım. Yendik bunu da. Hiç yenemedi adam var ya. Üzüldüm lan. Ay, şu an yenilmiyoruz. Güzel. Devam et. Devam et. Okey. Tamam. Şimdi ben hemen bir şuradan şunu bir yenelim. Sen az önce kime şekil yapıyordun lan? Geçen bölüm bana mı dalandın lan sen? Sen beni mi yeneceksin? Sen kimi yeniyorsun lan? Kimi yeniyorsun sen? Siyah! Siyah! Gözüm görmesin burada. Yani. Hı. Neyse. Az önce yüksek sesle konuşmamın nedeni ailemin sorunuydu. Özür. Neyse, devam. Üf, kritik vurdum. Süper. Bitti. Nereden biliyorum ama wow. Wow, lan hiç mi vuramadı? Oha.
Aga be, yazık. Yazık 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 yazık. Uygula. Görevler. Bu ne? Normal. Neyse biz görevlerimizi yapalım. Ondan sonra imkansıza dalacağız arkadaşlar. Bir dakika. Bye bye. Evet, devam edelim. Az önce güzel bir dodge attım. Gördünüz mü? Bilmiyorum. Kritik vurma. Ya kritik vurma. Kafanı bayağı normal zorluktaymış kardeşim. Lan yemedi. Yemedi lan. He. Abi bir an yemedi ya. Çok korktum. Tamam. Basma şuna ya. Hadi bak. Yendim. Güzel. Normal diyor bir de oyun ya. Nesi normal abi? Al bir tane. Bandana. Ya seviye 6. Sucuk çok acıymış lan. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar tamam. Devam.
Hemen bir şunu yenelim. Ve bitti. Bir dakika arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Çok bir şey gelmedi ya. Abi şunu benim ekipmanlarımı güçlendirmem lazım ya. Hı. Bir dakika. Abi mağaza da değişmemiş. Çıldıracağım ya. Bir dakika bunları ya abi. Gölge bileti. Neydi? Buna şeyimiz varmış. Bu zaten tamam. Yahu tamam geç. Hemen gelelim. 45'e yükseltelim. Tamam. Güzel. Hala imkansız arkadaşlar. Hala imkansız. Bu video birazcık kısa olacak. Üzgünüm. Bu videoluktan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bakın. Görüşmek üzere.